Bye. Ah. Şimdiler beni izliyorlar Her fırsatta şehri yokluyorlar Kesilmiş cezam yakılmış infazım Kime sorsam adımı söylüyorlar Biri iş vermiş kimi fişlenmiş Herkes aklını almış bu işten İçine düştüğün her yolu denedik Sonunda hepsinin sonu Biz işler tutulmuş sokaklar Ellerim kan dört bir yanımda aynasızlar var Kesilmiş nefes her yer karanlık Çığlık çığlığa insanlar Bir cinayet var ben masumum Boş yere koştular arkamdan Ne biz iz ne delil ne de kaydım var Benim 23 yıl bir kaydım var Herkes yol almış arkamdan Kime iş koysak korkum var Ödenmiş bedel çoktan var Sizinle değil hayatla kavgam var Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar Kabuk tutarsa aldığım yaralar peşindeyim Korkma çekil kenara Sizinle değil umutla kavgam var Herkes peşinde bir şeylerin Kader örmüş ağların sevinmeyin Köşe başları sıkıntı mevzu derin Birazdan sesi gelir keleşlerin Sonu gelmeyecek mi bu işlerin Her gece boş yere kasılıyor dişlerim Bıktım usandım artık bil isterim Çeker silah kafama sıkar giderim Hayatla kavga var yarınlar, hayatla kavgam var, tükenmiş Kaybetmişiz sanma, hayatla kavgam var, var, Karanlık yarınlar, hayatla kavgam var, tükenmiş Kaybetmişiz sanma Kirletmişler sokakları Her tarafta ağlayan insanlar Gözü kan dolmuş kin tutmuş Artık yelken açan yok sevdaya Bense yanılmışım Kim için savaştığımı unutmuşum Sana aldanmam Burun burun eğim ölümle bu aralar Korkum yok bana yaklaşma Şimdi ne acak kurşun dursun Yüreği yatan varsa gelip vursun Orada tetik düşüren olmayacak Çok satıyormuş dostluk Evimde beş kuruş kalmayana dek sustuk Boş yere kovaladı koştum durdum Kafamda her şeyi kurdum vurdum Yürüdüğüm yolunda la kafesi yoktu vazgeçmeye geçmeye ramak kalmış her gece üstüme oynanır o yollar. Beni sevmeye cesaret etmiyor kimse sırtımdan vurur alçaklar Kimsenin olmadığı bir yerdeyim ana tut ellerimden bırakma Sen gibi sevmeyecek hiç kimseler gelmesem de bana darılma Yitirme umudunu kendine gel bize bizden başkası misafir gibi Sil gözlerinde dik yıkılma bundan sonra